Evet, Türk teknoloji şirketleri son yıllarda önemli adımlar atıyorlar. Türk teknoloji şirketleri uluslararası arenada kendini gösteriyor. Startup şirketler olarak başlayan şirketlerimiz unicorn'a, hatta hatta decacorn'a doğru yol alıyorlar. Dolayısıyla verimli ve gerçekten e, potansiyeli çok yüksek bir alandan bahsediyoruz. Türk şirketlerinin belki de en temel problemi finansmana ulaşma. Eğer finansman konusunda engeller aşılabilirse Türk teknoloji şirketleri pekala uluslararası arenada yarışabilecek duruma gelebilirler. Bunlardan bir örnek sunacağız şimdi size. Senkron Tech bir çatı şirketi. Bu çatı şirketinin altında çok sayıda yazılım ve donanım şirketi var. Bu yazılım ve donanım şirketlerinin adını ileride çok daha sıkça duyacağız ve muhtemelen uluslararası arenada da yatırım alabilecek büyüklüklere gelecekler. Bunları konuşmak üzere Senkron Tech C E O'su Erdal Özkan bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey.
Biraz kendinizden bahsetmenizi istiyorum. Ee, Erdal Özkan kimdir? Ee, teknoloji işine sizi kim itti diye soruyorum.
Evet, e, ben doksan iki yılında üniversiteden e, mezun oldum. Daha sonra e, üniversiteye e, asistan olarak girdim. Kısa bir akademik e, hayatım oldu, e, master sonuna kadar. Daha sonra e, girişimcilik ağır bastı ve doksan altı yılında Senkron Tech'i üniversiteden bir arkadaşımla beraber e, kurduk ve teknoloji sektörüne e, bu şekilde giriş. Aslında teknoloji sektörüne girişim tabii ki üniversite tercihiyle e, Ortaya çıktı. E, doksan altı yılında Senkron Tech'i e, kurduğumuzda tabii yazılım sektörü Türkiye'de e, şu anki seviyesinde değildi tabii ki.
Değil. Siz bayağı önce başladınız, çok erken başlamışsınız.
E,
Yani neredeyse Türkiye'de internetin olmadığı bir dönemden bahsediyoruz.
evet, e, evet, internet daha çok çevirmeli e, internet bağlantıları vardı. A D S L bize o dönemde yoktu tabii ki. E, e, donanım satışı, donanım işi e, I T sektöründe daha yaygındı yazılıma e, nazaran. Tabii e, bu süre zarfında biz e, iki mühendis e, başladığımız için e, şirkette e, bir takım yazılım ürünleri e, geliştirdik ve e, Senkron Tech daha çok dikey sektörlere e, çözüm e, üretti bu süre zarfında. E, bu çözümlerin bir kısmını sizin de biraz önce bahsettiğiniz üzere, e, üzere e, grup şirketleri Senkron Tech çatısı altında e, ayrı şirketler kurarak ayrıştırdık. Şu an bünyemizde e, Senkron Tech çatı şirketi olmak üzere toplam dört tane şirket var.
Peki, o zaman çatıdan başlayalım.
Evet.
Çatıdan temele doğru geleceğiz. Senkron Tech nasıl bir şirket, kurulumu nasıl gerçekleşti?
E, Senkron Tech dediğim gibi doksan altı yılında yirmi yedi yıllık geçmişi e, olan bir şirket. Şu anda e, şirketin e, geliştirdiği ürünler e, daha çok e, bir E R P ürünü aslında bizim ilk e, şirketi kurduğumuzda.
Uçtan uca yazılım. Evet.
E, evet, kurumsal kaynak planlaması diye özellikle üretim yapan işletmelerin e, uçtan uca tüm süreçlerini takip eden e, yazılım e, diye adlandırabiliriz. E, bunu da e, biz kablo sektörüne e, uyarladık ve Türkiye'de e, bugün hani yüze e, yakın e, E R P yani kurumsal kaynak planlaması kullanabilecek işletmenin e, ellinin üzerinde e, e, bizi yazılımı e, kullanıyor.
Tercih ediyor.
Evet, kullanıyor. Aynı zamanda e, Türkiye bir biliyorsunuz turizm ülkesi ve biz e, bu E R P yazılımımızı e, otel sektörüne e, bir de C R M yazılımı geliştirerek onlara da e, sunmaya başlıyoruz bu yıl itibariyle. Dolayısıyla Senkron'un genel olarak e, iştiraki bu konular. E, ama alt markalarda daha farklı e, ürünlerimiz de var.
Peki, gelelim alt markalara. Alt markalardan en çok beğendiğim, yani sizin e, gönderdiğiniz bilgi notlarına dayalı olarak söylüyorum, Kargo Park. Kargo Park bence muhteşem bir yazılım ve muhteşem bir e, algoritma.
Evet.
İleride çok büyüme ihtimali var. E, Elbette yaygınlığı ancak şu ölçüde sağlanabilir. İşte Türkiye teknolojik altyapısını ne kadar hızlandırır, ne kadar geliştirirse o ölçüde teknolojik gelişmeyle paralel. Bize Kargo Park'ı anlatmanızı istiyoruz. Kargo Park dediğimiz nedir? Gözümüzde canlandırabilirsiniz.
Evet, e, Kargo Park aslında e, çok kısaca kargo sektörünün A T M'si gibi tanımlayabiliriz. Yani aslında bir e, akıllı kargo dolabı, akıllı kargo dolabı.
Ortak A T M, evet.
E, biz bunu iki bin on beş yılında Türkiye'de ilk e, defa ürettik. E, tabii o dönemde e-ticaret bugünkü kadar çok yaygın değildi. E, dolayısıyla bunu e, bir teknoloji şirketi olarak e, üretip bunları işte sektördeki e, müşterilere satış yapıyorduk. O dönemde çok ilgi olmayınca, e, dediğim gibi yani şu anki e, e-ticaret e, bu kadar yaygın değildi.
Bu kadar yaygın değildi.
Dolayısıyla o zaman biz bunu ortak A T M haline getirdik ve sitelere kurmaya başladık. Ortak A T M'den kastım, mesela sitelere yatırımını yaparak biz kuruyoruz ve tüm kargo şirketleri e, ortak olarak bunu kullanabiliyor e, şeklinde başladık iki bin on altı yılında. Tabii pandeminin e, başlamasıyla e, bildiğiniz üzere e-ticarette çok ciddi bir e, artış oldu, e, patlama oldu.
Patlama oldu, evet.
Dolayısıyla e, kargo şirketleri mevcut altyapılarıyla o hızlı büyümeyi e, yönetemediler.
Evet.
Yönetemeyince bu tarz alternatif dağıtım kanalları çok daha önemli hale geldi. E, dolayısıyla pandemiyle beraber biz de, de bu işi hızlandırdık ve şu anda Türkiye'de e, on bir şehirde yaklaşık iki yüzün üzerinde noktada e, kurulumlarımızı yaptık. Burada e, önemli lokasyon e, partnerlerimiz var. Bu işin avantajı tabii şu, e, ortak olduğu için e, kargo firmalarının ayrı ayrı e, kendi networklerine kurmalarına gerek yok. Dolayısıyla burada bir paylaşım ekonomisi oluyor. Yani noktalar çok daha verimli e, yönetiliyor.
Tabii. Ve daha ucuz belki.
Daha ucuz hale geliyor. E, sistem nasıl çalışıyor? İsterseniz ondan da çok kısa bir...
Evet. Evet, sistemi.
E, evet.
Önce bir kutuyu tarif edin. Yani kutunun ebatlarını tarif edin. Yani bir e, maxi boyu var, e, bir de mini boyu var.
Evet.
Kutunun ebatlarını nerelere e, yerleştirdiğinizi ve hangi koşullarda yerleştirdiğinizi, kullanımın nasıl olduğunu bize anlatmanızı rica ediyorum.
Evet. Şimdi her bir lokasyonda bizim ortalama yüz tane göz var. Yani bu yüz göz, yüz tane e, müşterinin kargosu anlamına geliyor.
Kargo paketi.
E, lokasyonlarda üç farklı boyut var. Bir işte small, medium, large e, şeklinde. Small gözler e, yaklaşık on desilik e, bir paketi e, koyabiliyoruz. Large gözler de otuz otuz beş desi civarında. Yani bunu e, şöyle tarif edebiliriz. İşte bir bayanların e, sipariş verdiği botu e, sığ, e, sığabileceği gözler de var.
Sipariş ettiği. Evet.
Large e, gözler.
Maxi boy bu. Tamam.
Evet, maxi gözler o boyutta.
Mini boyda şöyle bir bardak gibi olabilir.
Tabii bardak ya da işte on santim, sekiz santim yüksekliğinde bir kutu da e, o, tabii cep telefonu o small gözlere e, sığabilir.
Olabilir. Bir cep telefonu olabilir tabii.
Bu e, lokasyonları e, biz e, genelde e, müşterilerin, yani e-ticaret siparişi veren kişi, e, insanların kolay ulaşabilecekleri yerlere e, kuruyoruz.
Evet.
Çünkü buradaki amaç şu, e, yani e, kişi sipariş verdiğinde işinden evine giderken ya da evinden işine giderken e, geçtiği güzergahtan e, bunu alabilmesi e, çok çok önemli. Kolay ulaşılabilen yerler olması gerekiyor.
Dolayısıyla bu geçtiği güzergah ya bir metro istasyonu olabilir, ya bir alışveriş merkezi olabilir, ya da bir e, hipermarket olabilir, değil mi? Böyle bir yere kuruyorsunuz.
Evet, evet. Yani burada e, lokasyon partnerler...
Yani alışverişe gelmişken oradan kargosunu da alıyor ve çıkıp gidiyor.
Evet, mesela Migros bizim burada önemli bir lokasyon partnerimiz.
Evet.
Yani işte siz e, hafta sonu alışverişe gittiğinizde oradan kargonuzu da alabiliyorsunuz. Ya da işte arabayla giderken her zaman uğradığınız benzin istasyonu, Opet'ler bu konuda çözüm e, ortağımız, lokasyon e, partnerimiz. E, oralardan e, kargolarını alabilirler.
Bir de metro istasyonları var galiba.
Evet, İstanbul'da metro istasyonlarıyla böyle bir anlaşmamız var. E, o, oradan da e, insanlar kendilerine yakın olan noktalardan gidip kargolarını e, alabilirler. Yine diğer şehirlerde de mesela Bursa, Bursa metrosuyla da e, böyle bir anlaşmamız var. E, bunun yanı sıra e, biz daha çok sitelere de e, bu ürünleri e, koyuyoruz. Çünkü hemen hemen tüm kargo şirketleriyle anlaşmamız olduğu için gelen her kargoyu e, bu e, dolaplara konulabiliyor. Dolayısıyla insanların e, evdeydik, değildik e, e, gibi sorunları ortadan e, sorunun tamamen ortadan ortadan kaldırıyor.
Gibi, geldik sizi evde bulamadık gibi mazeretlerin sona ereceği bir dönem bu. Evet.
Bir de e, burada aslında sipariş verdikleri e, kargoları teslim alabildikleri gibi e, aynı zamanda e, kargo e, e-ticaret iadelerini de şubeye gitmeden e, direkt dolaplar üzerinden gönderebiliyor son kullanıcılar. Bu da tabii son kullanıcı için e, çok ciddi bir e, konfor anlamına geliyor.
Kesinlikle.
E, çünkü öbür türlü mesai saatleri içerisinde bir kargo şubesine e, gitmek zorunda. Halbuki burada gecenin on ikisinde de o iade işlemini e, bizim e, kargo park lokasyonları üzerinden e, yapabiliyor.
İstediği saatte tabii. Peki Erdal Bey, şimdi bu aslında e, sektörde devrimsel bir dönüşümü beraberinde getiriyor.
Evet.
Bu devrimsel dönüşümü biz e, daha önce nerede gördük? Mesela bankaların ortak e, A T M'lerinde gördük.
Evet.
E, eskiden biliyorsunuz işte yirmi banka var, yirmi tane yan yana A T M var. Bu bir A T M kirliliğine yol açıyor. Bu bir, iki, zaman kaybına yol açıyor.
Evet.
Üç, emek kaybına ve sermaye kaybına yol açıyor. Yani her banka kendisi için ayrı bir kutu, ayrı bir güvenlik, ayrı bir servis. Her seferinde getirip oraya para koyan, o parayı götüren, taşıyan kuryeler var, yani zırhlı araçlarla gelenler.
Evet, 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 evet.
Dolayısıyla bunu bitirmeye başladı. Mesela bankalar artık ortak A T M kullanımı konusunda bayağı bir şey. Bankaların ortak A T M'lerinin bir dezavantajı var. Sizinkinde olmayan bir dezavantaj.
Orada mesela bazı A T M'ler komisyon alıyor. İşte benim bankamdan alırsan e, sıfır komisyon, filanca bankanın A T M'sini kullandığın için orada şu kadar komisyon diyor. Şimdi sizin A T M'lerinizde, yani kargo e, A T M'lerinizde bu yok.
Evet. Evet.
Her şekilde her kurye şirketi bunu kullanabilecek durumda. Nasıl yapıyoruz? Mesela e, kurye, kurye şirketi getiriyor, e, paketi koyuyor o kutuya.
Hı.
Sonra kişinin adresine bir S M S gidiyor, değil mi? Bir şifre numarası gidiyor.
Evet. Evet.
Kişi o S M S'e geliyor, o numarayı giriyor, tak. Ondan sonra paketini alıp ve gidiyor. Diyelim ki beğenmedi, geri göndermesi lazım.
Hı hı.
Bu defa aynı yolu kullanarak, bu defa tersine işlem yaparak A T M'den tekrar kargo şirketine malı gönderebiliyor.
Gönderiyor. Evet, e, aynen söylediğiniz gibi aslında buradaki işin iş başlangıç noktası bir e-ticaret sitesinde e, siparişi bitirdiğinde ben teslimat adresi olarak ev adresini ya da iş adresini değil de e, herhangi bir kargo park lokasyonu, yani kendisine en uygun kargo park lokasyonunu seçiyor.
Evet. Tabii.
Bu noktayı istiyorum şeklinde. Daha sonra da onu taşıyan kargo firması gelip o noktaya bırakıyor. O noktaya bırakır bırakmaz, bir, sizin de söylediğiniz gibi cep telefonunda bir S M S geliyor. S M S içinde bir tane tek kullanımlık kod var. O kodu girdiğinde kendisinin kargosunun olduğu göz açılıyor ve o şekilde gönderiyor.
Açılıyor. Evet.
İade yaparken de ilk önce işte e-ticaret sitesinden bir iade kodu alıyor. Daha sonra bizim mobil uygulamadan ya da kiosk üzerindeki uygulamadan o iade kodunu yazaraktan ilgili yönergeleri takip edip e, şeye göze e, kargosunu bıraktığında aynen şubeye teslim etmiş gibi oluyor.
Evet. Peki kargo parkın yaygınlaşma süreci nasıl olacak? Yani şu anda kaç kargo parkınız var Türkiye genelinde?
Şu anda on bir şehirde iki yüzün üzerinde noktada e, varız.
iki yüzün üzerinde kargo park var.
Tabii bu...
Peki hedef nedir? Mesela önümüzdeki beş yıl içinde e, kaç e, kargo parka çıkarmayı hedefliyorsunuz?
Hı hı.
Bir de yurt dışına yapacağınız satışlardan bahsetmenizi rica ediyorum.
Evet, şöyle, e, şimdi Türkiye'de tabii bu iş e, iki üç yıl önce başladı. Daha çok yolun başında. Yani diğer ülkelere e, baktığımız zaman mesela Türkiye'nin en iyi karşılaştırabileceği ülkelerden bir tanesi, e, nüfusu da aşağı yukarı aynı olan Almanya.
Çok yeni, evet. Evet.
Almanya'da bugün mesela otuz bin tane lokasyon var. Türkiye'de
otuz bin lokasyonda kargo park.
yok, yani otuz bin lokasyonda e, evet, kargo park benzeri ürün e, var.
Teslimat. Evet.
E, dolap var, yani akıllı kargo dolabı var.
Tamam.
E, Türkiye'de şu anda hani bin civarında e, bir kargo park e, benzeri ürün e, lokasyon var. beş yıl içerisinde bizim en az bir beş bin e, sayılarına ulaşma hedefimiz var. Yani Türkiye'de bir potansiyel var. Çünkü bir de aslında e-ticaret, yani ticaret daha çok o tarafa doğru e, kayıyor ve her sene belli oranda e, büyüyor.
Kayıyor, tabii.
E, bir de e, buradaki en büyük problem henüz e, Türkiye'deki tüketici bu tür teslimat e, modellerini bilmiyor. O hani belli bir süre geçtikten sonra, bilindikten sonra e, çok daha hızlı bir şekilde yaygınlaşacaktır. Çünkü ben şunu ölçebiliyorum. E, bir kargo parkı deneyimleyen kullanıcı sürekli e, kullanıyor. Yani memnun, memnun e, kalıyor.
Yani müşteri memnuniyetini test ettiniz mi?
Tabii müşteri memnuniyetini test ettim. Yani bu şu açıdan, hani biz mesela geçen sene e, bir buçuk milyonun üzerinde paket teslim ettik. E, bu konuda işte meşhur şikayet sitelerine baktığımızda e, sıfır şikayet. Çünkü bu bir e, otomasyon olduğu için insan teması olmadığı zaman e, sorun daha az oluyor. Bunu e, görebiliyoruz işin açıkçası. Diğer taraftan tabii biz ürettiğimiz Kargo Park ürünlerini hem iç piyasada hem de yurt dışında e, satışlarını, e, evet, evet satışını yapıyoruz.
Pazarlamaya başladınız.
Bu noktada da geçen sene e, biz iki tane yeni ürün geliştirdik. Bunlardan bir tanesi küçük, yirmi gözlü, e, elektrik ve internet bağlantısı gerekmeyen Kargo Park Eco diye adlandırdığımız pille çalışan ve bir pil beş yılın üzerinde e, gidiyor.
Pille çalışan, çok kolay monte edilen,
Çok kolay e, monte ediliyor. Yani bu aslında bizim şu anki kurduğumuz noktalar e, ana arterlerde. Biz bunu mahallelere kadar yaygınlaştırmak istiyoruz. yirmi gözlü.
yani böyle köşe başı bakkallarının olduğu yerlere kadar.
Evet, e, yaygınlaştırmak istiyoruz. Bu eko modeli tabii mevcut modellere göre hem biraz daha ucuz. E, dolayısıyla ucuz olmasının da e, avantajları var. O ürünü şu anda yurt dışına da e, satıyoruz, eko modelini. Bir de e, bildiğiniz üzere bu e, pazar yerlerinde çok küçük satıcılar var, hani binlerce.
Evet.
E, bu satıcılardan da e, siparişler olduğunda kargo firmalarının bunlardan ürünleri toplaması e, zor bir operasyon.
Evet.
Dolayısıyla onlar için de bir ürün geliştirdik. Dropbox adını verdiğimiz. Yani satıcılar e, işte ürün e, siparişlerini aldıklarında iş yerlerinde etiketlerini bastırıp e, daha sonra şubeye gitmek yerine yine yedi yirmi dört gidip kutulara e, bırakabiliyorlar.
Paketleyip bu kutulara.
Aynen şubeye teslim etmiş gibi e, olacaklar. Bu Dropbox'lardan aynı zamanda kargo parklarda olduğu gibi e-ticaret iadeleri de son kullanıcılardan e, toplanabiliyor e, olacak. E, bu, bu şekilde iki tane yeni ürünümüz var. Hedefimiz özellikle bu sene e, bu e, kargo park noktalarını genişletmenin yanında e, yurt dışına da bu e, ürünleri, e, Türkiye birikimiyle oluşturduğumuz bu ürünleri e, satışını artırmak.
Evet. Şimdi anladığım kadarıyla Kargo Park e, gıda hariç hemen hemen her şeyin e, çok rahatlıkla e, yönlendirilebildiği merkezler haline geliyor. Çünkü gıda öyle değil, gıdada bozulma var.
Evet. Evet.
Belki ileride ona ilişkin bir çözümünüz de olabilir mi mesela?
Evet.
Yani frigofrik e, parkomatlar e, koymayı düşünüyor musunuz? Ya da böyle bir gelişme olabilir mi?
Evet, bununla ilgili Ar-Ge çalışmalarımız var. Burada aslında şey var, bir soğuk zincir bir de donuk zincir içinde dolaplar üretmek mümkün, aynı şeyleri, aynı dolaplar.
Evet.
Tabii onların, evet evet, onların üretim maliyetleri biraz mevcut modellere göre daha fazla.
Yani bunun üzerinde çalışıyorsunuz. Farklı tabii.
Bir de ilave olarak şu anki enerji maliyetleri bildiğiniz üzere yüksek olduğu için oradaki e,
Çok yüksek. Tabii oradaki elektrik kullanımı, enerji kullanımı çok yüksek olacak.
evet, fayda maliyet dengesi henüz şu an Türkiye ortamında çok oturmadığı için o projeyi biraz, o, oradaki Ar-Ge çalışmalar biraz yavaş ilerletiyoruz.
Yani buna ilişkin bir prototip çalışması yaptınız mı? Başladınız.
Evet, evet, başladık. Başladık o tarafta.
Ve onu da yani bir süre sonra devreye sokmayı düşünüyorsunuz.
İşte tale- talebe göre, yani biz ortak noktalarda değil de o müşteri talebine göre üretebileceğimiz e, modeller.
Evet. Peki gelelim Senyonet diye bir aplikasyonunuz var, yazılımınız var. Ondan biraz bahsetmenizi istiyorum.
Evet. E, Senyonet bu konut sitelerinin yönetimiyle ilgili geliştirdiğimiz bir yazılım. E, biliyorsunuz Türkiye'de siteleşme e, oranı oldukça fazla. Çok büyük siteler e, var.
Yüksek tabii.
E, ve buralardaki aidat takibi e, veya sitelerin içindeki e, bir takım kaynakların işte rezervasyonlarının alınması, yanı sıra e, site içerisindeki e, araç gereçlerin bakım ve arıza takiplerinin yönetilmesi e, problem. Dolayısıyla buradaki problemi ortadan kaldırmaya yarayan e, ve şu anda e, Türkiye'de e, üç yüz binin üzerinde konutta e, kullanılan ve mobil aplikasyonu e, bir milyonun üzerinde e, konut sakini tarafından e, kullanılan bir ürünümüz. E, bu daha çok oradaki e, site yönetiminin işlerini e, kolaylaştırdığı gibi aynı zamanda oturanların da,
Evet. Ne tür hizmetler veriyor mesela? Birkaç hizmetinden bahsedebilirseniz.
ya mesela e, işte bu aidatların e, toplanması, bu aidatların e, mobil ap- aplikasyon üzerinden otomatik olarak toplanması veya bu e, bankalarla entegrasyonlarının yapılması oradaki manuel olarak yürüyen işlemleri ortadan kaldırıyor ve dolayısıyla bir e, süreçlere verimlilik kazandırıyor.
Toplanması,
E, yine keza e, büyük sitelerde işte bir takım böyle tenis kortu gibi, işte spor salonu gibi e, yerler var, ortak kullanılan kaynaklar var. Bunların online olarak rezervasyonlarının yapılması, e, oradaki işte karışıklıkları e, ön, önlüyor.
önlemi,
Bunun dışında da e, sitelerde çok ciddi bu e, asetler var. Yani işte asansördür, jeneratördür gibi. E, evet, evet.
satın alma keza, değil mi?
Sa- e,
Örneğin işte doğalgaz, e, yakıt e, satın alma faaliyetleri de dahil olmak üzere hepsini bu aplikasyon üzerinden yapıyorsunuz.
evet, yani satın alma takibini de site yönetimi bu aplikasyon üzerinden e, takip e, edebiliyor.
Bu önemli bir şey çünkü bugünlerde biliyorsunuz Çevre ve Şehircilik Bakanlığı apartman aidatlarının azaltılmasıyla ilgili bir çalışma başladı.
Evet.
Denetim yapıyor şu anda. Apartman aidatları şu anda katlanamaz seviyelerde ve yani ödeme gücünün çok üzerine çıkıyor. Zaten kiralar çok fazla.
Evet.
Bir de üzerine apartman aidatları binince tabii insanlar isyan ediyor. Şimdi Çevre Bakanlığı bunu denetimle çözmeye çalışıyor. Muhtemelen bu tür aplikasyonlar devreye girdiğinde bu sorunların daha azaldığını göreceğiz. Çünkü öbür tarafta öngörülemeyen harcamalar ortaya çıkıyor. Bu öngörülemeyen harcamalar da denetimsiz bir şekilde toplanıyor. O denetimi olmayınca da tabii işte bir istismar olabiliyor. Bu istismarı önlemek için bu tür yazılımlar olacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Sektörde nasıl bir yapılanma ortaya çıkaracak size göre Senyonet?
Ee, şöyle, şimdi birincisi e, yazılım tabii oradaki işletmelerdeki, e, yönetimlerdeki süreçleri verimli hale e, getirdiği için bir maliyet avantajı, yani maliyetlerin azaltılması konusunda bir katkı yapıyor. Yanı sıra e, tüm Gelir ve giderleri şeffaf olarak e, tüm daire sakinleri bunu görebiliyor, e, izleyebiliyor. Dolayısıyla orada bir otokontrol de e, sağlamış oluyor.
Sağlanıyor.
E, bu anlamda e, zaten hani özellikle belli bir büyüklüğün üzerindeki sitelerde bu tür yazılımların e, kullanılması kaçınılmaz e, hale geliyor. Manuel olarak bu işlemlerin yürümesi e, tabii bir takım riskler e, barındırıyor sizin de e, söylediğiniz gibi.
Peki feasible olabilmesi için en az kaç e, apartmandan ya da kaç birimden oluşması lazım sen yönetimin e, devreye girebilmesi için?
Aslında bana göre yani yirmi daireli bir apartman da bu tür yazılımı kullanabilir, e, kullanmalı.
Kullanabilir.
E, ama hani orada e, şey bir yönetici varsa, analitik, hani işini düzgün yapan bir yönetici varsa, yani bu profesyonel yöneticiden bahsetmiyorum.
Evet.
Genelde yirmi daireli bir yerde e, işte sakinlerden bir tanesi e, yönetici oluyor.
Amatör, evet. Gönüllü olarak yapanlar var.
Evet, evet. Yani varsa tamam işler düzgün yürüyor ama yoksa bu tür yazılımla işler e, yine düzgün yürütülebiliyor. Ee, ama hani bir, bir, bir yüz konut e, üzeri sitelerde yazılım olmadan e, hayatın normal seyrinde devam etmesi e, bana göre biraz zor gözüküyor.
Evet, mesela çoklu sitelerde işte iki bin, üç bin kişilik sitelerde ve gerçekten her birinin, her bir bloğun yöneticisi var. Her blokla, bloktan oluşan ayrı birimlerin yöneticileri var. O birimleri bir araya getiren adaların, parsellerin ayrıca yöneticileri var. Dolayısıyla o kadar çok sayıda apartman ve site yöneticisi var ki ve karar alma sürecinde de zor, zorluklar yaratıyor. Mesela bu tür aplikasyonlar devreye girdiğinde bu karar alma süreçleri de hızlanmış olacak. Böyle de bir faydası var.
Tabii tabii. E, hem onlar hem de e, dediğim gibi burada açık iletişim e, imkanı da sağlıyor bu tür e, yazılımlar.
Tabii.
Çünkü işte bir duyuru olduğu zaman aynı anda tüm daire sakinlerine e, mobil app üzerinden e, iletilebiliyor veya bu tür e, karar süreçlerinde e, hızlı şekilde bilgilendirme yapılabiliyor doğal olarak.
Bildirimde bulunuyor. Evet. Peki bir başka yazılımımız e, Flyby.
Evet.
O ne yapıyor ve nasıl çalışıyor?
E, Flyby bizim e, aşağı yukarı yirmi yıldır yine geliştirdiğimiz bir ürün. Bu e, sağlık ve zindelik sektörü diye adlandırdığımız, e, nedir sağlık ve zindelik sektörü?
Evet.
İşte fitness salonları, e, spa merkezleri, bu otelleri, otellerde bulunan spa merkezleri, e, stüdyolar, yani pilates stüdyosu ya da yoga stüdyosu gibi yerler, e, golf kulüpleri ve e, aqua parklar. Buralarda e, kullanılan bir yönetim e, yazılımı. E, biz e, bu yazılımı e, şu anda e, dört yüzün üzerinde e, tesiste kullanılıyor. Bunu, e, bu ta, sadece Türkiye'de değil, şu an yirminin üzerinde e, ülkede de müşterileri e, var e, bu e, yazılımın.
Evet.
E, yanı sıra yine bu sektöre hitap eden e, Flyby Tracker diye bir donanım ürünümüz var.
Birbirinden farkı nedir bu ikisinin?
E, bir tanesi yazılım, e, sadece yazılım.
Yazılım. Öteki aynı zamanda donanım.
E, öbürü bir otomat aslında.
Evet.
Ama e, şu anda havlu otomatı gibi kullanılıyor Flyby Tracker. E, çünkü bu da aslında e, bizim Flyby müşterilerinin e, ihtiyaçlarından e, yola çıkarak geliştirdiğimiz ve e, geliştirme süreci de e, yaklaşık beş yıl aldı Ar-Ge süreci. O da oldukça inovatif bir ürün. Yani e, bu coğrafyada, Avrupa'da, Orta Doğu'da benzeri de olmayan e, bir ürün. E, bunu pandemi öncesi aslında geliştirmesini e, bitirmiştik ama pandemi e, bu sektörü olumsuz etkilediği için pandemi sonrası ürünün satışlarına e, başladık. E, ürün kısaca şu işi e, yapıyor. Bu e, biraz önce bahsettiğim sektörlerde e, havlu operasyonu e, işletmeler için çok ciddi bir e, operasyonel zorluk e, oluşturuyor.
Maliyet. Tabii.
Bu resort otellerde de yine aynı şekilde e, otellerde.
Çalınma, kaybolma pek çok problem ortaya çıkıyor.
E, yani aslında problem şu, e, mesela bir fitness tesisinde ya da otelde e, müşterinin e, günlük kullanması gereken havlu sayısı işte bir set ama e, kontrol yoksa müşteri fazla kullandığı zaman bu hem çevreye zarar veriyor, yani sürdürülebilirlik konusunda bir zararı oluyor, e, hem de maliyet olarak da çok e, işletmeye bir zarar e, veriyor.
Tabii. Tabii. Ama buna bir bedel takdir edilirse o zaman iş değişiyor.
Evet, veyahut da işte havlu geri gelmediği zaman da bir, bu işletmeye bunun bir maliyeti oluyor.
Evet.
Bizim e, tracker şu işi yapıyor. Yani fitness tesisinde de oteldeki müşteri gelip kendi kartıyla havluyu aldığında sistem e, o kişinin kaç tane havlu aldığını biliyor.
Evet.
Ve günün sonunda da o havluyu teslim edip etmediğini e, biliyor. Dolayısıyla işletmenin buradaki politikasına göre e, günün sonunda fazla havluları isterse o misafire ücretlendirebilir. Yine geri gelmeyen havluları da aynı şekilde ücretlendirebilir. Bu da oradaki maliyetlerin olması gereken seviyelere çekilmesi e, anlamına geliyor. E, tabii ürün aynı zamanda orada bir e, personel tarafında da bir e, şey sağlıyor. Yani e, tasarruf sağlıyor.
Tasarruf sağlıyor.
E, bu tür avantajları var.
Yani o işte görevlendireceğiniz üç çarpı bir eleman var. Mesela bu eleman devreden çıkmış oluyor.
Evet. Devreden çıkmış oluyor. İşte e, biz bu ürünü özellikle Avrupa'da şu anda İsviçre'ye çok satıyoruz. Çünkü orada e, Avrupa bölgesinde işçiliğin en yüksek olduğu e, bölgelerden bir tanesi. E, Avrupa'da şu anda çok e, ciddi talep var bu tarafta. E, Türkiye pazarında da e, aynı zamanda şöyle bir model de uyguladık. Mesela fitness tesislerine bunu kuruyoruz. E, biz kendimiz. Havluyu da e, kendimiz e, götürüp koyuyoruz. Aynen Kargo Park'ta olduğu gibi. Oradaki e, üye havlu kullanmak istiyorsa bizim mobil uygulamayı indiriyor ve havlu üyeliğini satın alıyor oradan. E, sonra da mobil uygulamayı kullanaraktan havlusunu e, bizim otomattan alıyor. Böyle bir seçenek de var e, aslında. Bu da yine Türkiye'de uyguladığımız e, bir yöntem. Yurt dışına sadece satışını yapıyoruz.
Şimdi Fly Tracker'ı başka şeylerde uyarlamak mümkün mü? Örneğin işte yastık kılıfı, çarşaf, nevresim, battaniye ve benzeri diğer sarf malzemelerini de uygulamak mümkün olabilir mi ileride?
E, Başka yerlerde aslında şöyle, o yastık kılıfı ve şeyler zaten odalara konduğu için e, odalarda, yani odaya işte adetli sayıda konuluyor ve misafir gittikten sonra adetli sayıda zaten teslim alındığı için o taraflarda değil de biz hastanelerde bunu uygulamayı e, düşünüyoruz.
Evet. Hastanelerde, evet.
Çünkü hastanelerde de e, havlu değil ama üniforma takibi e, yine e, yönetilmesi zor olan bir e, operasyon.
Bu şekilde yapılıyor.
Dolayısıyla havlu yerine burada üniformaları e, koyup aynı şekilde hastane çalışanlarının bu üniformalarını e, almalarını sağlamayı planlıyoruz.
Peki, son iki dakikamız, son sorum. Başka ne var gündeminizde, ne olacak? Mesela Senkron Tech'in gündeminde bundan başka yeni yazılımlar, yeni aplikasyonlar düşünüyor musunuz?
E, şu anda aslında biz bu e, mevcut ürünlerimizi e, globale taşıma, globale daha çok satma e, konusunda çalışmalar yapıyoruz.
Bunları oturtacağız diyorsun.
Bununla ilgili işte pazarlama ekibimizi e, güçlendirdik. Onunla ilgili e, pazarlama ile ilgili hazırlıklarımızı e, tamamladık. Şu an aslında bünyemizdeki e, dört şirketten üç tanesi e, yurt dışına iş yapar e, durumda. Önümüzdeki beş yıl içinde e, bu markaları daha global hale getirmeyle ilgili e, daha çok yoğunlaşacağız.
Peki, başarılar diliyorum. Kalkmayın lütfen. Erdal Özkan'la konuştuk, Senkron Tech C E O'su ve şimdi ana haberi noktalıyoruz. Birazdan son seansta tekrar karşınızdayız.